Vatandaş sütünü soğuk zincir dışında satandan daha pahalı satarsa bölgemizde bugüne kadar hiç olmayan soğuk süt zincirinin oluşturulması için ilk temeli atmış bulunmaktayız. 120 noktadan süt toplayacak 45 tane küçük dediğimiz 150 ile 250 litrelik tank dağıtımı ve 3 araç üzerinde 2'şer tonluk soğutma tankı olan araçların çiftçilerimize dağıtımı yapılacak bugün. Sürekli hakemlik yapmanız lazım. Süt üretmek zor, kolay iş değil ama ondan daha zor olan kısmı hijyen ortamında soğuk zincirle bu sütün toplanması. Bir de bölgemizde genellikle peynir üretimi yapılıyor. Peynir üretimi için de soğuk zinciri tercih etmiyor bizim bu bölge üreticileri. Biraz da böyle bir sıkıntımız var. Onun için ilk nüvesini, temelini attığımız, DAP Başkanlığımız da finanse ettiği bu projenin hayata geçebilmesi için sadece bu tankların dağıtılması çok anlam ifade etmiyor. Bu tankları kullanacak bu 120 çiftçimizin her birinin ayrı ayrı bilgilendirilmesi gerekiyor. Süt toplayan kişinin de zaman geçirmeden, o zinciri bozmadan bu sütü getirmesi. Ayrıca bu sütü kullanan firmalarımızın da bu sütü nerede, nasıl kullanacakları, soğuk süt kalitesinin onlara ekstra bir avantaj sağlaması yönüyle de bu soğuk zincirle toplanan sütü peynir değil, belki daha günübirlik süt olarak kullanılması, yoğurt olarak kullanılması, ayran olarak kullanılması teşvik edilmelidir. Katma değeri daha yüksek olan alanda değerlendirilmesi lazım. 45 noktaya kuruluyor. 120 çiftçimiz bu tanklardan faydalanacak.